Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Düzce için yapılan kırmızı uyarının ardından Düzce'de etkili olan sağanak yağış ile birlikte Asar Deresi'nin debisi de yükseldi. Debisi yükselen dereyi izlemek isteyen bir kişinin yaslandığı ağacın kırılmasıyla dereye düştüğü iddia edildi. Bu olayı gören çevredeki vatandaşlar dereye düşen şahsın arkasından bağırmasına rağmen seslerini duyuramadı. Durum polis ekiplerine bildirilince bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Durumu polis ekiplerine anlatan 14 yaşındaki CK, ağaca yaslanan bir kişiyi gördük. Ne olduğunu anlayamadık. Ağaç bir anda kırıldı. Şahıs dereye düştü. Arkasından bağırdık ama sesimizi duyuramadık. İnşallah bulunur ifadelerini kullandı.
Ne olmuş lan? Ufak geldi. Hı? Hı?
Kardeşim ne oldu anlat. Selçuk abi ışık.
Abi şimdi oradaydık. O ağacın dibinde abi biri sarkınıyordu böyle. İşte ağaç falan sallanıyordu abi. Sonra baktık işte bir şey mi oldu diye adam gitti şeyle ağaçla birlikte geri sürüklenerek.
Dereye girdi, sürüklendi değil mi?
Evet, sürüklene biz de peşinden koştuk abi. Bağırdık falan, duymadı abi. Diğeri de arkasından sırt üstü yatarak gidiyordu abi.
Sonra polisi aradınız.
Evet, sonra polis aradık, siz gelene kadar gitti abi.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ ol kardeşim.